Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bilinen adıyla Oktvst B kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaşadığım engin tecrübelerimden birinden bahsedeceğim. Ben yaklaşık bir yıldır e, birbirinden özel şoförlerimle başta e, E G, Eren G olmak üzere işten eve, evden işe bir şekilde taşınıyordum. Bir ağırlık gibi oluyordum ama en azından zaman bu süreç içerisinde hani kaynattığım için şoförlerim tarafından sevildim. Özellikle baş şoförüm E G tarafından. Bugün e, şoförsüz gittim ve eve şoförsüz geldim. Bu süreçte yaşadığım bu değişimi şu an fark ettiyseniz yüzüme biraz renk gelmiş gibi oldu. E, bugün kişisel kalori yakma rekorumu kırdım. Tam e, üç yüz seksen civarında kalori e, yakmışım. E, bu benim için uzun zaman sonra e, rutinin, monotonluğun dışına çıkmak oldu ve bu süreçte e, kendimi çok heyecanlı, sanki <clears throat> hayatımda yeni bir sayfaya adım atmış gibi hissettim. Bu süreç yaklaşık olarak e, bir hafta boyunca devam edecek gibi gözüküyor. E, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Buradan bütün şoförlerime başta E G olmak üzere, emeği çoktur bende. Sağ olsun, derdimi tasamı çeker yani. Ben de onun sigarasını yemeğini eksiği elimizden geldiğince destek. Gömleğim de. Gömlek de güzelmiş. Neyse, velhasıl kelam ben e, anlatmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, şuradan gösteriyorlar ya, bende bu olmayacak. Yine de abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler.